Evet arkadaşlar, şimdi size Erence Geziler'in dördüncü bölümü olan Çeşme'yi anlatıyorum. Çeşme güzel bir yer. Evet, gördüğünüz gibi Çeşme Limanı, yatlar, katlar hepsi var. Ee, Çeşme İzmir'in bir ilçesi. seksen kilometre mesafede Çeşme. Çeşme'ye gelin. Çeşme'de midye, balık, kokoreç, ahtapot var. Serkan Hamza diye bir mekan var. Jandarma var. Evet. Çeşme. Gençlerin yaz aylarında medyanın, bütün insanların gelip eğlendiği, yiyip içtiği yer Çeşme. Evet. Evet. Çeşme. Çok güzel bir yer Çeşme. Çeşme'de liman, yatlar, katlar var. Bu yatlarla Yunanistan'a gidiyoruz. Ee, e, Yunanistan, Atina'ya, Selanik'e gidiyoruz. Kumrucu Eren var. Benim adım Eren, Kumrucu Eren. Evet, Çeşme çok güzel yer. Denizi, limanları. Turistler çok geliyor. Evet, karşıda bir Çeşme Kalesi var. Evet. Şimdi Çeşme'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çeşme, İzmir'e doksan kilometre mesafede olan şirin bir ilçemizdir. Evet, Eşek Adası'na gidebilmeniz için Çeşme'ye gelmeniz gerekiyor. Maviköy, akvaryum, evet gördüğünüz gibi. Yazın çok kalabalık oluyor. İklimi yazlar sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı Çeşme. <laughs> Evet, İsmet İnönü'yü görüyorsunuz. Çeşme'ye gelmiş daha önce. Evet. Çeşme Kalesi'ni de görüyorsunuz. Evet, İsmet İnönü. Evet. Evet. Çeşme'nin meşhur sakızlı dondurması. Dondurma yemek isteyen Çeşme'ye gelsin. Çeşme. Evet. Çeşme çok güzel oluyor yazları. Kalabalık oluyor. Evet. Gördüğünüz pervaneler dönüyor Çeşme'de. Bunlar e, elektrik enerjisi veriyor Çeşme'ye. Şevki var Çeşme'de. Kumrucu Şevki. Evet. Biz Çeşme'ye yazın çok geliyoruz. Günde on kere. Evet. Mutlaka Çeşme'ye gelin arkadaşlar. Dostlar. Tüm Türkiye halkını Çeşme'ye bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi Çeşme'de köpekler de var. Evet. Evet.
Çeşme'de arkadaşlarla gelmiştik. Üniversiteden arkadaşlarla. Gördüğünüz gibi üniversiteden arkadaşlarımızla beraber geldik. Hacettepe Üniversitesi'nden geldik. Evet. <laughs> Evet. Çeşme'de Çeşme çok güzel yani. Balık ekmek on beş lira Çeşme'de. Kumrusunu yemenizi tavsiye ederim yani. Evet. Çeşme serüvenimiz şu an nokta diyorum. Bundan sonraki görüşmelerimizde Çeşme'yi bekliyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Bye.